Bugün yirmi üç Nisan ve benim bugün mutfağımda üç tane çocuk konuğum var. Bunların ikisi on birer yaşında. Ama öbürü kaç yaşına gelirse gelsin ruhen çocuk bir büyük bilge. Aziz Nesin ve vakfından iki konuk çocuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Ve bu bayram gününde sizleri mutfağımda konuk etmekten büyük bir onur, büyük bir sevinç duymaktayım.
Biz de öyle, aynen.
Sağ olun. Size ne ikram edeyim? Acaba bir meyve suyu gibi bir şey ister miydiniz?
Ee, ben bir meyve suyu rica ederim.
Siz?
Meyve suyu.
Meyve suyu. Peki önce meyve sularımızı vereyim. Ondan sonra sohbetimize başlayalım. Bu arada bana kendinizi tanıtır mıydınız? Senin ismin ne?
Şehriban.
Şehriban. Senin?
Benim Sema.
Sema. Hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün Ulusal Egemenlik Bayramı. Ee, bu bayram çocuklara armağan edilmiş bir bayram. Tabii bu laf olsun diye yapılmış bir şey değil. Çünkü sizler bizim geleceğimizsiniz. Onun için Ulusal Egemenlik Bayramı'nın adı sizlere verilmiş. Onun için şimdi ben bunu vererek sizlerin bayramınızı bir yerde kutlamış oluyorum.
Teşekkür ederiz.
Sevgili hocam, siz bütün ülkemizin gelişiminde, bütün gelişimine şahit oldunuz. Ben kendime de bir bardak bulup bu kutlamaya katılmak istediğim için <laughs> biraz büyük bardağa az bir portakal suyu alayım şöyle. Evet, önce bayramımızı kutlarken bütün gelişimine şahit olduğunuz ülkemizin biraz her zaman hicvederek çok tatlı yazılarla eleştirdiniz. Bugün bu bayram nedeniyle, madem ki yirmi üç Nisan neşe doluyor insan, biraz anlatır mısınız bize?
Ee, bu bayram e, Türkiye ölçüsüne değil, dünya ölçüsüne bir bayram. Mustafa Kemal'in e, çok önemli bir buluşu. E, eğer biz bir Amerika gücünde devlet olsaydık, bu bayram dünyanın her yerinde kutlanırdı. Nitekim işte e, Anneler Günü Amerikalıların icadıdır. Babalar Günü, Abiler Günü günler var. <laughs> E, bizde bu çok daha önemli ve çok temelli bir soruna değindiği halde, te, oturduğu halde e, bu kadar bu ölçüde genişleyemedi, yayılamadı. Bu tabii Türkiye'nin sorunundan ötürü oluyor. E, her yıl e, Ankara'da e, dünyanın birçok ülkesinden çocuklar geliyorlar ve bayram yapıyorlar, oyunlarını oynuyorlar. E, çok güzel bir gösteri oluyor bu. Yavaş yavaş da böyle genişleyebilir. Ancak bu yıl galiba e, Türkiye'nin politik durumundan ötürü on üç ülke protesto etmiş. E, çok üzüldüm. E, bu protestoyu da doğru bulmuyorum doğrusu. E, Türkiye'nin durumu ne olursa olsun, haklı bile olsalar o devletler protesto etmeye çocuk, çocuk bayramı, çocuk bayramı olduğu için bunu yapmamaları gerekirdi.
Evet, bu uluslararası tek çocuk bayramı.
Bu doğru değil. Evet.
Anlıyorum.
Peki çocuklar, sizleri e, birazcık tanıyalım, anlatın. E, kaçıncı sınıftasın?
Beş.
Beş. Sen de galiba.
Dört.
Dört. Sen dört. Ay farkınız mı var? Neden öyle oldu bilmiyoruz. <laughs> Peki, e, bu vakfı bize anlatın diyeceğim ama ben onu yemeğimizi hazırlayıp fırına koyduktan sonra daha geniş, uzun anlatmanızı istiyorum. Ama size sorayım. Nasıl bir çocuktunuz Aziz Bey?
E, ben çocukluğumda mı?
Evet.
E, ben çocukluğumu pek <laughs> yaşayamadım. Efendim, oyuncak falan oynayamadım. E, ama kendim oyuncakları yarattım.
Ya.
Kendim kendim. Yani böyle özel bana alınmış oyuncak olmadı. Bisikleti, hayır, uçurtma uçurmadım, çember çevirmedim.
Hiç olmadı mı?
E, bisiklete binmesini hala bilmiyorum. E, böyle bir takım şeyler var ama kendim oyuncaklar yapardım. Ve bunlara da, bu çocuklara da oyuncakları kendileri yaratmalarını sağlık veriyorum ve o yolda da onları özendiriyorum. Tabii onlar oyuncak almıyor değil, bol oyuncak alıyorlar ve parçalıyorlar.
Anladım. Hı.
Onlar çünkü oyuncakları bol buldukları için <laughs> parçalamasını biliyorlar.
Tabii o zaman rahat parçalıyorlar değil mi?
Evet, evet.
Peki daha sonra nasıl bir baba oldunuz?
Ee, baba, babalığım pek, pek e, iyi bir babalık değil.
Ya.
Şimdi anladım babanın nasıl olması gerektiğini. Bir baba nasıl olursa ülküsel bir baba olabilir. Buna insan kocalığı da böyle, babalığı da böyle işten geçtikten sonra anlıyor.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ama yeniden denemesi bedava.
Evet ama artık bazı şans kayboldu. Efendim.
Hayır hayır, buna asla inanmıyorum. Hele sizde.
E, e, evet ben de öyle.
Mümkün değil. Siz yetmişinden sonra aşkların en güzellerini birdenbire böyle tesbih gibi ipe dizdiniz.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum. Konuşması bile hoşuma gidiyor tabii. <laughs> Çok güzel.
Gerçekten öyle.
Evet.
Öyle. Ama e, güzel evlatlar yetiştirdiniz ve sonra e, içinizde bu babalık, e, evlat sevgisi öylesine yeşermiş ki herhalde böyle bir vakıf kurmayı düşündünüz.
Evet, çocukları çok seviyorum. E, Ayrıca benim yaşamım da, çocukluk yaşamım e, pek mutlu geçmediği için e, bu mutsuzluğu duyan çocukların da mutlu olmasını istiyorum.
Hmm.
E, Olabildiğince tabii bizimki alçak gönüllü bir vakıftır.
Tabii.
Yani altmış milyonluk Türkiye'de böyle otuz kırk çocuk geliştirmekle bir şey elde edeceğini sanmıyorum tabii.
Anlıyorum.
E, ama bunları böyle, örneğin <laughs> Sema benim iki yaşından bir çocuğum.
Ah ne güzel.
O benim kucağıma geldi.
Ne güzel.
Efendim, e, Şehriban daha büyükçe gelmişti vakıfta. Şimdi daha küçük bir çocuk var, bundan küçük. E, otuz dört çocuk, çocuk var.
otuz dört çocuk. Şimdi vakfı daha geniş konuşmak için izninizle ben yemeğimi hazırlayıp fırına koymak istiyorum.
Evet.
Ondan sonra rahat rahat bu konuya değinelim. Ama bu arada yine de sohbet edebiliriz, konuşabiliriz.
Evet, buyurun. Evet.
Şimdi de izninizle yemeğimi hazırlamak istiyorum. Bugünkü yemeğim tel şehriyeli kuzu fırın. Bunun için üç yüz elli gram kuzu etimiz var. Kuşbaşı biraz daha ufak doğranmış. iki yüz gram e, küçük doğranmış mantarımız var. E, bir demet kadar e, küçük e, kereviz sapları ve içleri de var. Ondan sonra yüz gram tel şehriyemiz var. Bir küçük soğan çentilmiş ve dün akşamdan kalmış bir yarım tencere pilavınız olabilir. Yahut da haşlanmış pirinç de diyebiliriz buna. Tuz, biber ve luna. Meyve sularınızı içsenize çocuklar. Şimdi her zamanki gibi tavamızı kızdırarak yemeğimizi hazırlamaya başlıyoruz. Önce lunamızı koyuyoruz. Öbür tavamıza da biraz luna koyuyoruz. Biraz sonra kullanmak üzere. Sonra şunu kaldırıp bunun içine etimizi koyuyoruz. Ve etimizi hafif hafif pişirip kavurmaya başlıyoruz. Siz okulda yemek hazırlanırken seyretmek fırsatı buluyor musunuz yoksa bulmuyorsunuz? O sırada dersleriniz mi var? Hiç fırsatınız olmuyor mu? İlginizi çekiyor mu? Kız çocukları olarak mutfak olayı hoşunuza gidiyor mu? Evet, belli bir yaşa gelince nasıl da kaçınamayacaksınız, bunu öğreneceksiniz. Değil mi öyle? Ama Aziz Bey, bildiğim kadarıyla siz yemekten anlıyorsunuz.
E, ben tabii uzun yıllar yalnız yaşamış bir insan olarak ve yatılı okullarda, askerlikte, cezaevlerinde <laughs> bulunduğum için tabii
<laughs> Cezaevlerinde kuru fasulyeler falan pişer değil mi?
daha güzel yemekler de pişerdi.
Şimdi böyle yavaş yavaş etimizi kızartmadan sote ederek çeviriyoruz. Ondan sonra bir parça böyle hafif suyunu salıp çeker bu bildiğiniz gibi. İçine hemen soğanımızı atacağız. Bu tarafta da evet öteki ocağımızda yakmış bulunuyoruz. Şimdi bu et oldu sayılır. İçine soğanımızı atabiliriz artık. Soğanımızla beraber de biraz kavrulacak. Kavrulduktan sonra içine hemen mantarlarımızı atacağız. Nasıl bakalım, acıkacak mısınız? Bu yemek bir iki dakika burada böyle hallolduktan sonra on beş dakikada da fırında pişiverecek.
Peki hocam, okulda disiplin nasıl sağlanıyor?
E, ne bakımdan disiplin? Yani e, bizim bir program uygulamıyoruz. İlk, ilkokuldaki çocuklara kadar belki program gerekli.
Yani?
Ondan sonra çocuklar kendi istedikleri gibi yaşıyorlar.
Evet. Ya.
Evet tabii. Yani şu saatte yat, bu saatte kalk diye böyle bir yeme, yemeği bu saatte yiyeceksiniz.
Yok mu?
Ya da televizyon seyretmeyeceksiniz ya da yiyeceksiniz.
Peki hep birlikte yemiyorlar mı yemeği?
E, kendileri yaparlar saat, yani belli saatte kendi programlarını kendileri yaparlar.
Daha özgürce oluyor.
Evet, evet.
Hmm.
Eğer bir ülkede hangi ülke olursa olsun kanunlar olmazsa o ülke çok daha iyi yönetilir. Ama şu demektir ki insanlar kendi özgür, çok, evet böyle bir
Hmm. Özgür, çok değişik bir sistem. Şimdi mantarımızı da koyuyorum. Evet.
e, e, insanlar kendi kanunlarını kendileri yapmalıdır. Biz çocuklara bunu alıştırmaya çalışıyoruz. Kendi programlarını.
Yani ayrı saatlerde uyuyabiliyorlar mı?
Tabii hakları var. Hele ilk, o, ilkokuldan sonra, ortaokuldan başlayarak e, istediği saatte uyur. Örneğin dersi varsa o gece uyumayabilir. E, ya da çok önemli bir film varsa televizyonda seyredebilir geç saatlere kadar. E, tabii.
Öyle mi?
Tabii. Ve, ve tabii ama yani e, ağzını açıp da televizyon seyretmeye tabii karşıyız.
Aa, bu müthiş bir şey bu. Tabii.
Onu kendi kendilerine yasaklayacaklar. Bir, biz yasak koymuyoruz.
Bu tarafa da şehriyemizi döktük. Bir yandan da o olacak. Evet, dinliyorum hocam.
Evet, yani böyle bir disiplin diye bir şey pek bizde yok. Ee, evet, disipline.
Yok. E, bu çok enteresan, çok değişik.
Evet, evet. Yani daha doğrusu bizim sistemimizde otodisiplin.
Değişik bir sistem.
Çocuklar kendi disiplinlerini kendileri yaratacak. Neyin kötü, neyin iyi olduğunu.
Yani sorumluluğu telkin ediyorsunuz ama zorlamıyorsunuz.
Evet, evet, evet. Ondan sonra bırakıyoruz kendi hallerine. Tabii.
Ne kadar güzel, ben de böyle yetişmiş olmak isterdim.
Ben de isterdim. <laughs> Evet.
Çok isterdim, çok isterdim. Ve küçükken bazen derdim ki şu şöyle olmasa da böyle olsa, bana derlerdi ki büyüyünce bize hak vereceksin. Hayır, vermedim.
Tabii.
Vermedim, ben haklıymışım.
Tabii, tabii, evet.
Evet, birçok defa haklı olmuş olduğumu gördüm.
Tabii. Tabii.
Şimdi siz hocanızın yanınızdasınız diye mi, babanızın yanınızdasınız diye mi bu kadar sessizsiniz? Yoksa genellikle böyle uslu musunuz?
O hayır, genellikle çok konuşuyor. Konuşsana.
Konuşuyorlar mı?
Niye konuşmuyorsunuz?
Ha.
Konuşun bakalım.
E çok rahat bir ortamdayız burada.
İşte, tabii
Bir mutfak, bir kamera, başka hiç kimse yok.
dilsiz zannedecekler sizi.
Arkada yirmi kişi, arkada inşallah altmış milyon. <laughs> Öyle değil mi? Şimdi bunun kasetini saklayacaksınız. Büyüdüğünüz zaman sizin için çok güzel bir anı olacak. Değil mi?
Ya tabii.
Güzel bir anı bence. Evet, bunu biraz daha karıştırıyoruz. Ve biraz da altını kısıyoruz, yakmayalım. Şöyle onu hafifletiyoruz. Ve biz buraya kerevizlerimizi koyuyoruz. Kerevizlerimizi de koyduktan sonra karıştırıyoruz. Ve biraz tuz ve biber katacağız şimdi. Şu biberimiz.
Biraz az koyayım çocuklara biberi. Şimdi bir kerecik daha karıştırıp altını kapatabilirim. Evet, bu oldu. Onu şehriyeyi kapadık. Buraya da tuzumuzu koyup karıştırıyoruz. Artık fırına girmek kıvamına geldi. Hiç tuzsuz olmaması gerekir. Bütün bir yemeğin tuzu da burada konmuş oldu. Son bir karıştırıyoruz.
Hadi için bakalım.
Hocam, acaba bugüne kadar kaç kitap yazdınız demeyeyim de kaç sayfa yazı yazdınız acaba, hiç düşündünüz mü?
Hayır, sayfasını düşünmedim ama kitaplarımın sayısını e, biliyorum. E, yüz dokuz kitap yapmış.
Efendim?
yüz dokuz.
yüz dokuz.
Evet.
Allah artırsın. Bu ciddi bir rekor.
Evet.
Bunun altını kapatıyorum. Ve şimdi yemeğimin son işlemini yapmaktayım. Bunun için önce bu fırın kabımıza kızartmış olduğumuz tel şehriyelerimizi koyduk. Bu tel şehriyelerimizi şöyle etrafa iyice yayalım. Biraz geniş bir şekilde etrafa. Bunu yerken çok seveceksiniz. Bu çocukların çok sevdiği bir yemektir. Çıtır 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 bir şeyler oluyor böyle. Evet, kenarını alsın diyoruz. Ve buna bu haşlanmış pirincimizin ya da kalmış pilavımızın yarısını döküyoruz üstüne. Yarısını döktükten sonra, bakayım yarısı mı? Evet. Bunu iyice şöyle bastırıyoruz. Eze eze koyuyoruz. Hiç öyle lapa olmaz. Ezilmesine bakmayın çünkü fırında bunların hepsi birdenbire dirilirler. <laughs> Şimdi bir lokmacık daha şöyle koyayım. Evet. Hatta birazcık da daha. Tamam. Bunun üzerine harcımızı koyuyoruz. Onu da güzel bir şekilde bastıra bastıra koyacağız. Bu harç tabii gene biraz bol. Ben olsam bunu altı kişiye de ikram ederim. Biraz daha büyük bir Pyrex'le. Ben işte böyle biraz bol kepçe alışmışım. Biraz daha koyalım. Evet. Hatta biraz daha da koyalım. Bu kadar yetecek. Ve üzerine pirincimizin geri kalanını olduğu gibi koyuyoruz.
Ne oldu bu böyle? Kat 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 bir şey oldu değil mi? Görüntü hoşunuza gidiyor mu çocuklar? Hı?
Çok güzel.
Ya. Peki ben bunu şimdi bir de şu eldivenle elimle de bastırıyormuşum. İyicene bastırırsak daha iyi sonuç veriyor. Tamam. Şimdi bunu yüz seksen derecede ayarlamış olduğumuz fırında on on iki dakika fırınlayacağız. Hepsi bu kadar. Evet çocuklar, şimdi bana biraz Aziz Hoca'yı anlatsanıza. Nasıl bir insan bakalım? Hı? Çok iyi. Başka? Neler yapar sizden geldiği zaman? Bak nasıl meşgul oluyor sizden.
Hoş geldin.
Ya, hoş geldin dersiniz.
Herkes biz ona hoş geldin.
Sonra?
Öperiz onu.
Ya, öper misiniz de?
Evet.
İyi. <laughs> Peki, e, biraz anlatır mısınız? Bu vakıf nasıl kuruldu? Amacı nedir? E, nasıl seçiliyor buraya çocuklar? Finansman nasıl sağlanıyor?
Çocukları seçme için bir tek ölçümüz var. Yoksul aile çocukları, çocuklarını okutamayacak kadar ve besleyemeyecek kadar yoksul olması koşuluyla her çocuğu alabiliyoruz. Tabii yerimiz varsa alıyoruz. Böyle çocuklar çok başvuruyorlar. Ondan sonra bazı çocuklar da üç yıl, dört yıl, hatta beş altı yıl kaldıktan sonra çıkıp gidiyor ve özgür, gitmekte de özgür.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Şimdiye kadar bizim şu anda otuz dört çocuğumuz var vakıfta.
otuz dört çocuk var.
Ama elli kadar çocuk da çıktı gitti.
Çok güzel.
Yani dört beş sene, altı sene falan kaldıktan sonra.
Ben yıllarca önce gelmiştim.
Evet.
İlk yıllarında vakfın gezmiştim.
Evet. İlk, ilk yıllar. Evet. İlk yıllarına geldiniz.
Evet.
O zamandan beri oldukça gelişme var. Ee, vakıf bin dokuz yüz yetmiş ikide kuruldu.
Evet.
seksen birde çocukları almaya başladık. Ee, her sene dört çocuk alıyoruz. Bu sene dört çocuk daha alacağız. Ee, kız erkek fark etmiyor.
Kız erkek fark etmiyor.
Daha çok galiba kız mı daha çok? Ha?
Erkek.
Erkek mi daha çok? Evet, erkek daha çok. Ee, üniversiteyi bitirinceye kadar e, bakıyoruz. Üniversiteyi bitirdikten sonra iş bulamazsa yine bizde vakıfta kalıyor. Tıpkı her ailenin kendi çocuğu gibi.
Aa, ay ne kadar güzel bir şey.
Yaşamını kazanıncaya kadar vakfın çocuğu.
Çok harikulade güzel bir şey bu.
Evet. Evet.
Peki e, siz e, Diyorsunuz ki şimdiki çocuklar harika. E, bunlar hakikaten çok zeki, cin gibi harika çocuklar. Peki bunlar büyürlerken hangi virajı alamayıp da aptallaşıyorlar hocam?
Şimdi efendim, e, tabii bu bir başka yazarın söylediği bir söz var. Diyor ki bu genç kızlar, e, gelinler olağanüstü güzel. Peki sonradan bu cadılar nereden çıkıyor diyor.
<laughs> Ay çok güzel.
<laughs> Tabii şey, erkekler için de bunu söyleyebilir, söyleyebiliriz.
<laughs> Ay bu harika.
Oğlan çocukları da e, hele belli yaşlarda e, büyük başarı gösteriyorlar. Sonradan düşünüyoruz yani bu dangalaklar nereden çıkıyor? <laughs> bu, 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 e, bu demek ki demek ki toplum hem bizi düzeltiyor hem de bozuyor.
Böyle bir şey bu. Evet.
Sonradan bu bozulma, bozulma oluyor tabii.
Oluyor.
Biz mümkün olduğu kadar elimizden geldiğince bozulmayacak bir karakter vermeye çalışıyoruz çocuklara. Ama doğrusunu söylemek gerekiyorsa eğitim programı da tam tersine.
Hı, anladım.
Tam tersine. Bizdeki eğitim programı.
Evet. Şimdi bir Çin atasözü diyor ki pirinç yetiştirmek istiyorsan bir yıl programla, ağaç yetiştireceksen yirmi yıl programla, insan yetiştireceksen yüz yıl programla. Aslında hazin bir yerdeyiz biz ülke olarak, değil mi?
Evet, evet, evet gerçekten öyle.
Evet, öyle. Bir de benim e, şunu merak ediyorum. Kusursuz, kusursuz demeyeyim, kusursuz insan hiçbir zaman olmuyor ama yani e, doğru bir insan yetiştirmek için küçükken ne gibi bir şey vermek lazım çocuklara acaba?
Birçok tabii bu tek e, bizim vakfımızın ilk, ilkeleri var. Tabii bir kere korkusuz çocuk yetiştirmek. Hiç kimseden korkusuz. Ve bir şeyin karşılığı olarak da iyi şey yapmayacak.
Hmm.
E, bu kendiliğinden iyi şey yapacak. E, diyelim ki hırsızlık beni görürlerse, görünmeyen bir güç beni görürse cezalandıracak diye değil. Ben insanım, yapmak istemiyorum diye yapmayacak. Bu, bunu eğitim yoluyla verebilirsek, ya bunun gibi daha birçok şeyleri.
Bunu vermek herhalde çok zor şey değil mi?
Çok, çok zor şey, çok, çok zor şey tabii.
Çok zor bir şey.
Biz bunu yaşıyoruz çünkü zorluğunu her gün yaşıyorum vakıfta. Ama bunu vermeye çalışmak gerekiyor. Yani insanlar, bütün insanlar programsız yaşasa, yani kendi kanunlarını kendi yapsa. Çünkü yaşamın her girintisine çıkıntısına kanun yapamazsınız.
<laughs>
Boyuna durmadan kanun yapmak gerekiyor.
Çok doğru.
Yaşam o kadar girintili çıkıntılı ki bu labirentlere uyan her girintiye çıkıntıya bir kanun yaparsanız binlerce kanun olur. Bir memlekette ne kadar kanun sayısı çoksa o memleket halkını o kadar geri demektir.
Çok doğru.
Mümkün olduğu kadar az yasalarla öyle insanlar vardır ki Yaşamları boyunca kendi mantıklarıyla e, ne yapmaları gerektiğini bulurlar. İşte o insanların ülkesi e, iyi bir ülke olur.
Evet. Çok doğru. Şimdi biz asık yüzlü bir milletiz. Pek zor gülen bir milletiz genelde. Ama bizde gülmece yazıları, gülmece üzerine kitaplar, dergiler çok satılır. Bu neden?
Evet. E, ben ben de bir asık yüzlünün biriyim yani ayrıca.
Nasıl nasıl?
Asık yüzlünün biriyim ben de.
Değilsiniz.
Evet, evet öyle.
Değilsiniz.
Ben biraz e,
Hayır, hayır, hayır. Ben demin sizi takdim ettiğim gibi görüyorum her zaman.
e, çevremde öyle söylüyorlar.
Muzip bir çocuk gibisiniz.
<laughs> Şey, evet doğru, muzip çocuk gibi ama kendim evet.
Tabii. Çok ciddi şeyler söylemek zorunda kalmazsanız her zaman bir muzip çocuksunuz siz.
Evet. Ee, neden böyle? Zaten ne kadar çok baskı altında bulunursa bir ülke o kadar çok gülmece fışkırır. Gülmece özellikle bizim gibi halk gülmecesi, halk yani zengin insanların, refahı içindeki insanların, yarın korkusu olmayanların, insanların gülmecesi başka bir gülmecedir.
Bir reaksiyondur.
Bizim gibi halkın e, kaynağı halk olan gülmece bir baskı sonucu ortaya çıkıyor. Örneğin Nasrettin Hoca e, gülmeceleri, Bektaşi gülmeceleri, İncili Çavuş gülmeceleri hep bunlar birer e, baskı, baskı sonuçlarıdır.
Doğru, oradan doğmuştur değil mi?
Ve ayrıca bizim gülmecelerimiz çok ilginç bir şey, e, bir kez değil, çok anlatılır. Yani Nasrettin Hoca tekrarlanır.
Tekrarlanır.
Nasrettin Hoca gülmeceleri e, topu toplamı iki yüzdür. Ama altı yüz, tabii iki yüz tanedir ve bu iki yüz tanesi de hepsi orijinal değildir.
Öyle mi? Aa.
Bir kısmı katmadır, dışarıdan katmadır, Ezop'tan, başka şeylerden katmadır.
Hmm.
E, diyelim ki iki yüz tane diyelim ama yedi yüz elli yıldan beri tekrarlanır.
Tekrarlanır.
Bu nasıl oluyor? Oysa biliyorsunuz gülmece yinelendiği zaman çok tatsız olur. Hatta alay edilir. Biz bunu biliyoruz diye.
Hmm.
E, bu şöyle oluyor. Anahtar, evin anahtarını kilidi bir defa açtıktan sonra kaldırıp atmıyorsunuz. İşte, işte o anlatılan gülmece bir şeyi çözüyor, bir sorunu, bir sorunu çözüyor, bir, bir çözüm yolu getiriyor.
Hep bir geçerliği var.
Ee, onun için bizim gülmecelerimiz böyle her zaman anlatılabilir ve değerini yitirmez. İşte bizim gülmecelerimiz böyle yararlı bir gülmecedir.
Doğru. Ee, peki hocam, e, siz e, e, son zamanlarda çocuklarla ilgili kendiniz bir şey yazdınız mı? Çocuklara bir şey yazdınız mı?
Evet, yazdım. Sema ile aramda geçen bir macerayı yaz, yazdım, o şiir olarak yazdım.
Hmm.
Sema küçükken benim kucağımdan inmezdi ve koltuğuma çıkardı, arkadan saçlarımı karıştırırdı.
Evet.
Ben saçımın büyük kısmını sağa yatırıyorum. O sağa diye sola yatırırdı. Derdi ki dede sen yatırınca böyle yatıyor senin saçların, ben yatırınca kalkıyor. <laughs> Neden neden derdi. Ee, ona anlatırdım.
<laughs>
Sonra bir gün baktı saçlarım beyazlanmış dedi. Dedim saçlarım beyaz.
Hmm.
Ben demek ki yakında öleceğim. Dedi ki beyaz saçlarınca ölür mü insan? Ölür dedi. Yok dedi, sen yakında ölmeyeceksin. Arkandaki saçlar daha siyah dedi. <laughs> <laughs> Böyle onlarla aramızda böyle şeyler geçiyor, küçük küçük olaylar geçiyor.
<laughs> Çok şeker. Evet, yemeğimiz sinyalini verdi ve hazır. Şimdi de sizlere tel şehriyeli kuzu fırının malzemelerini sayıyorum. üç yüz elli gram kuşbaşı et ufak doğranmış olacak. iki yüz gram mantar, o da ince ince doğranacak. yüz gram tel şehriyesi, bir tane kerevizin sapları ve yaprakları ufak doğranacak. iki yüz gram kadar pilav ya da haşlanmış pirinç, bir tane küçük çentilmiş soğan, tuz, biber ve luna. Tavaya lunayı koyup ardından etleri ilave ederek çevirmeye başladık. Biraz kızarmaya başlayınca soğanlarımızı ekledik. Ardından mantarları kattık ve çevirmeye devam ettik. Lunayı erittiğimiz ikinci tavaya şehriyelerimizi koyduk. Onu da çevirerek kızartmaya başladık. Et ve mantarların olduğu tavaya kerevizleri kattık bu sefer. Tuz ve biber ekledik. Kavrulan şehriyeleri fırın kabına koyup yerleştirdik, etrafına yaydık. Üstüne pilavın yarısını, onun üzerine mantarlı etli harcı sırasıyla koyduk. Son olarak kalan pilavı da en üste döşeyip elimizle bastırdık. yüz seksen derecede ısıtılmış fırında on dakika pişirdik. Evet, şimdi de sıra yemeğimizi tatmaya geldi. Bakalım beğenecek misiniz? Doğrusu ya yürekten istiyorum yemeğimi beğenmenizi. Çıtır çıtır da sesler gelmekte hala. Hmm. Biz önce ilk tabağımızı hocamıza verelim. Bakalım beğenecekler mi? Biraz daha şöyle.
Teşekkür ederim. Benim tamam. Ben size çok sağ olun.
Buyurun. Bir şey değil. Biraz sıcak. Dikkat edin lütfen.
Kokusu çok nefis.
Kokusu güzel değil mi?
Evet, evet.
Ha, ben lezzetinden de eminim galiba. Al canım. Evet. Buyurun. Buradaki galiba bıçaklarımızın pek bir önemi yok.
Evet, evet.
Çatallarımızla yiyeceğiz. Çatallarımızı sağ elimize alıp başlayabiliriz.
Evet.
Çocuklar olduğu zaman ben böyle bayılırım öğretmeye, söylemeye.
Ekmek alayım.
Buyurun çocuklar, afiyet olsun. Bakalım beğenecek misiniz ya hazırladığım yemeği. Şimdi efendim bu çocukların çok sevdiği bir şey diye düşünüyorum.
Evet.
Tel şehriyeler kızarmış, pilav ve et. Ben çocukken severdim. Sanırım ki her çocuk sever.
Gerçekten çok nefis. Hı.
Güzel olmuş mu?
Çok.
Hmm, afiyet olsun.
Bak çıtır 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 bu şehriyeler.
Ben bilseydim dün, dün hiç bütün gün yemek yemezdim. Tabii.
Teşekkür ediyorum. Hocam, bu güzel vakfa nasıl finans sağlıyorsunuz?
Tek kaynak, parasal kaynak benim kitaplarımın geliri.
Hepsi bu mu?
Hepsi bu.
Ama bu müthiş bir şey olsa gerek.
Evet. E,
Bütün kitap, yani bütün kitaplarınızın, yüz dokuz kitabınızın.
benim kitaplarımdan yüz dokuz kitabın geliri.
E siz ne yapıyorsunuz hocam?
Ben yüzde yirmi, ben emek, benim emekli maaşım var.
Sonra size onlar mı bakacaklar? Evet.
Sigorta emekliyim.
Yiyin çocuklar lütfen.
Ya.
Hadi devam edin, rica ediyorum. Evet hocam.
Evet. Bize böyle e, bağış da oluyor ama çok az.
Böyle. Bağış da oluyor.
Az.
Peki e, bu bağış için biz buradan sesimizi izin verirseniz duyursak, bize bir adres, bir yol gösterseniz, biz de küçük bir hizmet etmiş olsak vakfa bu şekilde.
Bütün kitapların içinde, benim kitaplarımın içinde vakfın adresi var.
Evet.
Bu adrese para gönderilir, mektup yazılabilir ve böylece yardım, gereken yardım, aynı yardım yapılabilir.
Hocam biz de e, bugün bu yirmi üç Nisan gününde vakfınıza, vakfınızın çocuklarına bir küçük armağan vermek istedik izninizle. O da şu, otuz iki çocuğunuza beşer takım çamaşır iç giysisi takım olarak beşer takım zannediyorum bir yıl e, onların ihtiyaçlarını karşılayacaktır.
Hmm. Hmm. Çok teşekkür ederiz. Çok, çok, çok makbul, çok makbule geçti. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sağ olun. Bakın teşekkür edin. Size çamaşır oldu.
Bir şey değil. İnşallah zevkli bulur, beğenirsiniz de. Afiyet olsun. Hocam programımıza katıldığınız için, çocuklarınızı getirdiğiniz için çok teşekkürler ediyorum. Sizi böyle burada görmek bana gerçekten çok büyük mutluluk verdi. İnşallah onların torunlarını da e, bu vakıfta büyütüp yetiştirdiğinizi görürsünüz.
İnşallah siz göreceksiniz tabii mutlaka da.
Tabii göreceğiz.
<laughs> Evet, evet inşallah, inşallah.
Birlikte göreceğiz. Çok çok teşekkürler ediyorum tekrar.
Sağ olun. Çok teşekkür